Bugün Türkiye'nin en önemli ihraç kalemlerinden biri de Türk dizileri. Kim derdi ki bir zamanlar Brezilya'dan, Kore'den dizi ithal eden Türkiye dünyaya kendi dizilerini satacak. Tabii bu iyi mi, kötü mü, nasıl oluyor, hangi seviyede dönüp bakmak lazım. Benim şahsen dizilerle tanışmam çok eskilere gidiyor. Diyarbakır'a televizyon 1974'te geldi. Yayınlar o tarihte başladı. Tabii o zaman haftada 2 gün siyah beyaz, sadece TRT, tek bir kanal. Ondan sonra işte süreç içerisinde yavaş yavaş bugüne kadar geldik. Hatta 90'lardan sonra çok hızlı bir şekilde bugünlere geldik. Şu an televizyonda kaç kanal var? Uydudan kaç kanal seyredilebiliyor? Dünya televizyonlarında ne kadar izlenebiliyor? İnanın rakamı bilmiyorum. İyi bir dizi izleyicisiyim. Tabii bu dizi izlemeden önce de yine benim yaşımda olanlar bilirler. Biz daha çocukken, ilkokuldayken radyolarda arkası yarın vardı. Akşamleyin saat 8'de bir piyes, bir konu radyoda dizi olarak yayınlanır. Tabii nasıl yayınlanır bugünkü kuşaklara anlatmak da çok zor. Yani sesle o diziyi nasıl izliyorsunuz, o da ayrı bir tecrübe, güzel bir tecrübe. Çoğu zaman işte uykum geldiğinden, o zaman bu kadar geç saatlere kadar da kalınmadığından o diziyi radyodan izlerken uykum gelmiş, yatakta yatmışım. Onlarca sefer olan bir hadise. Bundan daha da öncesi var tabii. Yani o radyo dizilerinden daha öncesi de var. Midyat'ta işte eski İslam öncesi dönemin Arap kahramanlarını anlatan kıssalar, yani hikaye kitapları vardı. Arapça okumasını bilen ve bu hikayeleri de daha önceden defalarca okumuş, olaylara hakim biri her gece bir evde bunu okur. Millet heyecanla böyle 1-2 saat bu hikayeleri dinler. En heyecanlı yerinde ertesi geceye devredilmek üzere gece sona erer. Tabi Bediüzzaman, Sahibüzzaman, Zir, Hendekok bin Sa'dun gibi eski İslam öncesi dönemin büyük Arap kahramanları büyük bir merak ve özlemle imrenilerek izlenilirdi. Bölge halkı Arapça bilirdi. Yani Midyat'ın en azından yarısı Arapça bilirdi. Ama bildikleri Arapça kitabı bir Arapça değildi. Yani Çankırılı, Çorumlu bir Türk köylüsünün nasıl ki İstanbul Türkçesiyle yazılmış Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın romanlarını anlamakta zorluk çekmesi gibi onlar da zorlanırlardı. Ama okuyan ve o işi bilen bu okuduklarının açıklamalarını, tefsirini de yapardı. İşte gelelim yine 1974'lere bu kısa özetten sonra. O tarihlerde, yani benim aklımda kalan TRT'de İlk dizi Aziz Nesin'in Ne Yaşar Ne Yaşamaz'ıydı. Çok güzel bir diziydi. Kitabı okuyanlar, diziyi izleyenler bilirler ve Türkiye'deki çarpıklıkları ve bürokrasiyi Yaşar isminde nüfusa kaydı da olmayan bir vatandaş üzerinden Çok güzel anlatılan bir diziydi. Merakla, ilgiyle o diziyi takip ettik. Daha sonra yüzlerce dizi hayatımıza girdi. Bir de tabii bunların içerisinde bütün bir Türkiye diziler tarihine damgasını vuran Dallas dizisi var. İşte JR'lar, Sue Ellen'ler, hani neredeyse ailemizden birer fert haline gelmişti. Hatta bazı geceler bunun böyle çarpıcı bölümlerinin yayınlandığı dönemlerde sokaklar boşalırdı. Bugün de hemen hemen her kanalda üçer, beşer, altışar, yedişer dizi var ama maalesef bu diziler için bugün olumlu konuşamayacağız. Bir sefer bir dizinin başarılı olabilmesi için, tutması için ciddi bir senaryo lazım. Bu kadar dizi enflasyonunun olduğu bir yerde ciddi senaryolar çıkarmak, yazarlar, senaristler üretmek bir sefer başlı başına büyük bir sorun. Bir de o kadar basite, ucuza gidiliyor ki işte aynı dizide 3 sefer, 5 sefer hapse düşülüyor. Üçer, beşer sefer insanlar boşanıyor, ayrılıyor, bir daha birleşiyor. Ve en mantıksız, toplumun ahlak değerlerine aykırı olaylar oluyor. Ve en son işte benim bugün bahsetmek istediğim birkaç dizi Kızılcık Şerbeti, Kızıl Goncalar ve Uzak Şehir. Kızılcık Şerbeti ile Kızıl Goncalar ciddi tartışmalara neden oldu. İşte bir kısmı baştan hemen işte toplumun dindar kesimini tahkir ve tezyif, yani aşağılama, kötüleme, karalama üzerine bir dizi deyip attı. Bir kısım hayır, bunlar da bu toplum içerisinde de oluyor dedi. Ama iş öyle bir noktaya geldi ki başta benim gibi, yani bu konunun ciddiyetinden dolayı bu dizilere olumlu yaklaşanlar bile bugün saçlarını başlarını yolma durumunda. Özellikle Kızıl Goncalar'da, Kızılcık Şerbeti'nde öyle ilişkiler, öyle sahneler. Mesela Kızılcık Şerbeti'nde bir aile var ki aman Allah. Yani sözde çok dindar, her yemekte, her sohbette, her birbirlerini gördüklerinde dinden, imandan bahseden bir ailede olmayan rezalet yok. Bu kadar rezil aileler var mı? Çok böyle cımbızla, mikroskopla, teleskopla bakarsanız vardır belki. Ama asla toplumun muhafazakar, dindar, Müslüman kesimi bu kadar yozlaşmış değil. Ve bunların ilişkileri de bu kadar çarpık değil. Onun için neyi amaçlıyorlar, neyi hedefliyorlar doğrusu anlamış değilim. Kızıl Goncalar'da sözde Türkiye'deki tarikatların, cemaatlerin iç yapısı, işte içlerinde olup bitenler, dönenler, derin devletle ilişkileri sözde irdelenmeye çalışılıyor. Ama orada da yani mantık intihar etmek üzere. Uzak Şehir dizisi işte ilginç bir tesadüf veya tevafuk diyelim. Midyat'ta benim atalarımın 180-190 sene önce çıktıkları köklerimizin, ailemizin temelinin olduğu Heleh köyünde çekiliyor. Tabii binlerce yıllık Heleh, Süryanice Ahleh yani telaffuzu işte Cumhuriyet'in son döneminde Narlı köyü oldu. Bir tek nar ağacı da görmedim o köyde. Enteresan bir şey. Orada çocukları şu an, yani oğulları İsveç'te milletvekili olan, İsveç parlamentosunda olan bir Süryani ailenin hemşerimiz, köylümüz konağında çekiliyor. O Ve bu dizi de ilginç bir şekilde Lübnan'da 150 bölüm çekilen 5 sezonda ki 120 tanesini izledim ben. Bu 150 dizinin 120 tanesini izledim. O son 30 tane de yayınlanmadı daha Netflix'te. Yani böyle sizin zannettiğiniz gibi sıradan bir dizi izleyicisi değilim. Yahu nasıl vakit buldun da bu kadar hengamenin içinde sadece bir dizinin 120 bölümünü izledin derseniz o da işte bende saklı kalsın. El Hayba dizisinden uyarlanmış ama nasıl uyarlanmış? Kafası gözü patlatılmış, her tarafı kesilip biçilmiş bir uyarlama. Öyle bir kayınvalide tipi var ki, yani halkımızın dediği gibi kaynana diyelim. Benim babaannemin kaynanasının kaynanasının kaynanasından bu yana böyle karaktersiz bir kaynana Midyat'ta görülmemiş. Tırnak içinde tabii bu karaktersizi tipleme olarak söylüyorum. Mesela El Hayba'da diziye damgasını vuran bir kayınvalide var. Yani çocukların, o kahramanların annesi var. Şekli, şemali, tipi, oturması, konuşması. Hani bizde böyle oturaklı kadınlara Osmanlı kadını derler ya. Tam bir Arap aşiret reisi gibi ve şehirli bir kadın. Şamlı zaten. Ve Beyrut'ta Şamlı olmasıyla da sürekli aşağılanıyor. İşte dizide, Midyat'taki dizide o kayınvalideyi Diyarbakırlı yapmışlar. Ben babam dedem işte mezarları Diyarbakır'da, aslen Midyatlıyız ama 72 yıldır Diyarbakır'dayız. Binlerce kaynana gördüm Diyarbakır'da. Böyle bir kaynana Diyarbakır'da değil. Ne hanımefendiler vardı. Benim babaannemin döneminde Diyarbakır'da ut çalan hanımefendiler vardı konaklarda. Böyle kaynanalar, kayınvalideler var. Kim bu dizileri düzenliyor? Senaristleri kim? Ya bir tane danışman almıyorlar mı? Sen Midyat'a geldin, bunun şivesine, yemeğine, elbiselerine, kadın tiplerine ki Midyat 1956'da işte hükümet kadını Allah rahmet etsin Zekiye Midyat hanımefendi Midyat'ta belediye başkanlığı yaptı. Kadın 1956'da. Böyle bir Midyat yani. Öyle bir kaynana, öyle aileler, öyle tiplemeler koyuyorsunuz ki işte reytinglerde de en üstteymiş. Afrika'daki kabileleri <laughs> izler gibi bizim halkımız izliyor. Onun için özellikle işte muhafazakar, dindar, bunlar şeriatçı, hilafetçi, işte bunlar İslamcı, gizli ajantaları var denilen AK Parti döneminde 23-24 yıllık dönemde olan bitenlere bak. Bütün ahlaki değerler yerle bir, bütün toplumsal değerler çarpıtılmış. RTÜK ağzınızdan siyasete müdahale edecek en ufak bir laf çıktığı zaman hemen ceza kesiyor. Bunlarla ilgili hiçbir tarihi, sosyolojik, psikolojik değerlendirme ve takip yok. Maalesef kamuoyunda da yok. Yani yazar, çizer, entelektüel. Ya ne oluyor, neyi anlatıyorsunuz? İşte adam sabahleyin Midyat'ta atla geziyor, öğlenden sonra jiple dolaşıyor.
Abuk subuk şeyler. Evet, Türkiye'nin en büyük ihraç kalemi diziler ama bu dizilerden Türkçe öğrenen, yani İstanbul Türkçesi öğrenen Orta Doğu'da, Balkanlar'da, Orta Asya'da birçok kimse gördüm ben. En son geçen hafta Bağdat'ta gördüm bir grup kadın. Biz de bir grup olarak gitmiştik. Çoğunluğumuz da kadın, Diyarbakır'dan aileler. Yanaştılar, Türkçe işte konuşmaya başladılar. Medinetül Baide, yani Arapçasını, uzak şehir, uzak şehir. Ya dedim, benim köyümde çekiliyor. Tamam, bunlar sevindirici şeyler ama işte neye seviniyoruz? Belki de felaketlere, yolsuzluğa, yozluğa, ahlaksızlığa seviniyoruz. Yani ahlak derken koyu bir ahlakçılık şeyini de ifade etmiyorum ben. Toplumu yanlış tanıtma, yanlış yöne sevk etme. O kadar şiddet, o kadar cinayet var ki. Yani kızlarımızın işte yarısı gece hayatına özeniyor, erkeklerimizin yarısı mafya olma peşinde gençlerimiz. Bir an evvel bu işlere bir çeki düzen verilmesi lazım. Kaş yapayım derken göz çoktan çıktı bile.